Arkadaşlar, tüm Malatya adına, tüm depremzedeler adına Malatya'nın serzenişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef Malatyalıların ifadesiyle sanki Malatya'da deprem yaşanmamış gibi bir görünüm var kamuoyunda. Bunu da çok üzülüyor Malatyalılar, onu ifade etmek istiyorum. Ayrıca Malatya'da tabii depremde çok acı çekti ama bir acıyı da maalesef AFAD'ın yaptığı açıklamayla çekmiş oldu. Değerli arkadaşlar, AFAD bir açıklama yaptı. Afetten daha az etkilenen iller kapsamında Malatya'yı da ifade etti. Maalesef bu acılarımızı çok artırdı. Ardından bir özür yayınladı. AFAD tarafından bir yazım hatası olduğu ifade edildi. AFAD'ın nasıl yönetildiğini, nasıl bir yazım hatasıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar, bir yazım hatası diyor. İnsan bunu söylerken biraz utanır. İnsan biraz bunu söylerken biraz karşısındaki Malatyalıları düşünür. Yani bir yazım hatasıyla ifade edilmeyecek kadar ciddi bir durum var arkadaşlar. Bir liyakatsizlik, bir vasıfsızlık var. Şimdi ben size müsaade ederseniz bir özetleme yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, az hasarlı mıyız, çok hasarlı mıyız sizin takdirinize. Bakın, Malatya'da toplam bina sayısı 126.814, depremde yıkılan bina sayısı 31.604, ağır hasarlı ve acilen yıkılması gereken bina sayısı 89.676. Yani toplam bina sayısı içerisindeki oran %71. %71 Malatya'nın yıkılmış durumda. Acil ağır yıkık konut sayısı 70.939, iş yeri sayısı 14.398, toplam acil ağır yıkık ahır sayısı 1995. Değerli arkadaşlar, Malatya gelin merkeze, Malatya diye bir şehirden söz etmek mümkün değil. Belki bilmeyenler olur, bu fotoğraflarda sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine değerli arkadaşlar, bakın şu resimlere, bu resimlere, şuraya. Malatya merkez yerle bir olmuş durumda. Özellikle ticaretin yoğun olduğu alan yerle bir olmuş. Ayrıca değerli arkadaşlar, Doğanşehir ilçesinden söz etmek mümkün değil. Doğanşehir'in Polat beldesinden söz etmek mümkün değil. Kurucaova'dan mümkün değil. Erkenek'ten mümkün değil. Topraktepe'den mümkün değil. Maalesef köylerimiz yerle bir olmuş durumda. Değerli arkadaşlar, bir diğer konu, bunu vicdanlarınıza sesleniyorum. Malatya diğer illerden farklı olarak depremde tecrübeli bir il. 2020 depremini yaşamış bir iliz. Değerli arkadaşlar, bakın 2020 depreminde ağır hasarlı verilen daha sonra orta az hasarlıya çevriliyor. Bu bina yerle bir oldu değerli arkadaşlar. Bakın, liyakatın, mühendisliğin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bu bir cinayet teşebbüsüdür. Bir örnek vereceğim, sadece bir örnek. Hakim Bey apartmanı var değerli arkadaşlar. Malatya'nın en lüks yerlerinde, Elazığ Caddesi'nde önce ağır
Buyurunuz efendim.
Sonra hafif hasarlıya çevriliyor. Ne oluyor biliyor musunuz? 89 tane insan o enkazın altında Hakim Bey apartmanda ölüyor. Bir diğer konu arkadaşlar, bakın Sayın Elitaş biraz önce konuşma yaptı. Dedi ki hep eski binalar yıkılıyor. Değerli arkadaşlar, bu doğru değil. Bu doğru değil. Malatya'nın en lüks semti Bostanbaşı. Bostanbaşı'nda hasarsız bina yok arkadaşlar. Yeni binalar Malatya'nın en pahalı olduğu binalar. Arkadaşlar bakın şunu da söyleyeyim. O Bostanbaşı'na 12 kat, 8 kat, 12 kat imar veren belediye başkanlarının tamamı yargılanmalı. Tamamı bunun bedelini ödemeli. CHP'li mi, MHP'li mi, AK Partili mi, hangi partiden olursa olsun bunun bedelini ödemeli. Maalesef bedel ödemeyi bırakın ahlakı, utanma duygusu yok. Hala ortada geziyorlar. Hele bir örnek var ki değerli arkadaşlar, Yeşilyurt Belediyesi'nin yapmış olduğu 6 ay önce toplu konut var Topsöğüt'te. Arkadaşlar
Tamamlayınız efendim.
millet çoluğunun çocuğunun nafakasından kesmiş, Topsöğüt'te ev almış Yeşilyurt Belediyesi'nden. Orası da ağır hasarlı değerli arkadaşlar. Mutlaka bunun hesabı sorulmalı. Tekrar söylüyorum. Mimarı, mühendisi cezaevine atarak bu sorun çözülmez. Bu imarı kim verdi? O katı kim verdi? Malatya'nın meyve ambarına, bostan dediniz, bostan ambarına, Malatya'nın en güzel tarım arazisine hangi belediye başkanı izin verdi? Ardından hangi belediye başkanları hangi yüksekliği verdi? Bunun da mutlaka hesabının sorulması gerekiyor. Bunu buradan ifade etmiş olayım. Bir başka şey değerli arkadaşlar, yine biraz önce söylediler. Bakın deprem bir ayı geçti, hala çadır yok. Vallahi yok, billahi yok. Ayrıca başka ne yok? İnsanlar 30 günden beri duş alamıyorlar. 30 günden beri insanlar maalesef su görmediler. Kimisi çadırın başında o soğukta başına su döküyor, kimisi başka imkanlarla gidermeye çalışıyor. Bunu derhal giderilmesi lazım. Vallahi billahi bak, yemin ediyorum insanlar hala banyo yapamamış. Hala enkazın altında hayvanlar var. Hala hayvanlara çadır bulunamamış. Mutlaka bunun giderilmesi lazım. Başkanımıza teşekkür ediyorum tahammül için. Son bir şey daha ifade etmek istiyorum. Malatya Türkiye'nin, dünyanın en önemli kayısı başkenti. Geçtiğimiz yıl TMO kayısı alımı yapacağım dedi. Depremle ilgili bütün dünya ayağa kalktı. Tek sesi çıkmayan, soluğu çıkmayan Toprak Mahsulleri Ofisi, buradan size şikayet ediyorum. Meclise şikayet ediyorum. Enkaz altında kayısıları mutlaka Toprak Mahsulleri Ofisi almalı. Tarım Bakanı'na söylüyorum, lütfen gel bir Malatya'yı gör. Enkaz altında kalan kayısıları gör. Lütfen kayısı alımı yapın. Yoksa Toprak Mahsulleri Ofisi'ni kapatın. Biz enkazda kalan bir ton kayısı alıyoruz. Enkazda kalmak şartıyla Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri olarak herkese çağrı yapıyorum. Hiç olmazsa kayısı alarak Malatyalıların yaralarını sarmaya davet ediyorum.
Tıpkı Atatürk ve devrimlerini, tıpkı aydınlık ve bir geleceği ve tıpkı insanca yaşam haklarımızı korumak zorunda olduğumuz gibi. Biz elbette ki Artvin halkı olarak dün bu ülkenin insanının, bu ülkenin ortak değerlerine inanan, uzun süredir aydınlık bir geleceği özleyen, Atatürk ve devrimlerinden vazgeçmeyen bu güzel insanlarımızın huzurla uyuduğu bir gündü. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun açtığı yoldan yürüyerek ulaşacağız. Birbirimizden güç alarak el ele sonsuz bir dayanışma ve güven duygusuyla gireceğiz. Biliyoruz ki onarılması güç, acılardan geçerken rahat uyumak zor olsa da umuda yoğrulmak mümkün değerli arkadaşlarım. Dün akşam doğan umut bugün ışık oldu ülkeye. Merhem olacak acı içinde olan tüm kardeşlerim.
Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum başkan. Ama birileri artık hiç huzurla uyuyamayacak, hesap verecekleri günün yaklaştığını bilinciyle geceleri sürüyle koyun sayacaklar değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında, Artvin'in kurtuluşunun 102. yılında Genel Başkanımızın liderliğiyle, bütünleştirici gücüyle geleceğe çok daha sağlam ve adımlarla ilerleyeceğiz. Topraklarımız yağmalanıyor, geri alacağız. Hırsızlar kol geziyor, çaldırmayacağız. Doğamız, ormanlarımız yok oluyor, soldurmayacağız. Sözümüz olsun, güneş kuzeydoğudan doğar dedik hep, yine öyle olacak. Bugün 6 Mart'tı, ülke uzun zamandır beklediği umuda kavuştu. Bugün ise 7 Mart değerli arkadaşlarım. Güneş yeniden parlak olacak, eskisinden daha parlak doğacak. Artvin'in kurtuluşunun 102. yılı, Cumhuriyetimizin 2. yüzyılı, Genel Başkanımızın liderliğinde çıkarılan ülkenin aydınlık yolu kutlu olsun, mutlu olsun. Adına kurban olduğum Artvin'in yolu açık olsun, doğum günü kutlu olsun, yolu hep Atatürk'ün yolu olsun. Ayağına taş, gözüne yaş değmesin diyor, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri, şimdi sisteme giren milletvekillerine yerlerinden birer dakika süreyle söz vereceğim. Sayın Arkas.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Asrın felaketinin üzerinden bir ay geçti. Devletimiz çalışmalarına süratle devam ediyor. Yaklaşık 300 bin personel bölgede görev yapıyor. Deprem bölgesinde 21 bin yeni konut için ilk kazma vuruldu. Bu konutlar zemin artı 4 katı geçmeyecek. Yaralarımızı bilimin ışığıyla güçlü ve hızlı bir şekilde sararak şehirlerimizi